Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini çünkü gördü ebesi.
Selamlar herkese. Ben Florien. Ee, dereceli maçtayız. Öteki hesabımı buldum arkadaşlar. Yerleştirme maçlarındayım şu an. Karşımda Orianna var. Önce E açacağım. Ee, Fizz'den kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Q'su rakibin üstüne atılıyor. W'su düz vuruşu güçlendiriyor. Aynı zamanda e, farma son vuruş atarsak resetleniyor arkadaşlar. E'si hasar almaz oluyoruz e, bir saniye. Ve rakibe damage veriyor. Ultisi de balık atıyor arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Ya sen bir sal beni kanka ya. Bu kadar da darlama. Kuleye kadar kovala anasını satayım. Boş agresif yapıyor yani. Tamam, güzel. Lane'i itti. Sorun değil. Ama beni çok uyuz ediyor şu an. Ah, onu kaçırmasak iyiydi. Güzel vuruyor arkadaşlar Orianna. üç oldu. Agresif yapabilirim. Ölebilirim şu an. Flash atacak, atmadı. Tamam, güzel. <clears throat> Neyse, beş seviye olana kadar kesemeyeceğiz Orianna'yı. Tutuşturu yok. Bu çok iyi. Direkt canımı doldurmadan koşacağım. Farmları kaybetmek istemiyorum. Şöyle koşalım. Şöyle W ile farmları alabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> beş olana kadar pasif duracağım. Orianna oynamayı biliyor arkadaşlar. O lafı gördüm. Deliye bak. <laughs> Orianna'cığım beş seviye olana kadar bekle. Tamam oldum, gel bakalım.
Alırsın onu Yasuo. Güzel. Tutuştur ölmeyecekti arkadaşlar. Güzel fiske attı. Ama Yasuo gördü. Güzel. Orianna aşırı farm kaybedecek. Çok geri düştü şu an. Ee, bir tane çizme sıkıştıracağım. Arkadaşlar e, pırıltı ve Lich Bane'i aldığınız zaman Fizz resmen uçuyor. Aşırı damage vuruyor. <clears throat> Lane'i yetmiyor. Gank yememesi için akıllanmış. Aferin Orianna. Güzel. Bir dahakine keseceğim onu. Eriye alayım. Canım fullensin. Tutuşturu var. Şöyle bir E atayım. Alev ejderi önemli arkadaşlar. Almamız gerekiyor. Arkadaşlar Fizz'in şöyle bir kombosu var, göstereceğim. Q ulti atıyorsunuz. Rakip e, şey veremiyor. Seni alacağım, öyle öleceğim. Güzel. Lich Bane'i aldık. Şu an Orianna her türlü tek yer bizden. Arayıcı alacağım. Roam atmaya başlayacağım e, lane'lere. Fizz'in aşırı burst damage'i var arkadaşlar. Bunu göstereceğim size. Şöyle dürtüp geri çıkalım. Ultim geliyor. on saniye sonra Orianna ölü. O yüzden biraz geride oynuyor arkadaş. Ama Orianna'yı biliyor. Gayet iyi oynuyor. Beğendim. Burada free kill'ler gördüm.
Çok iyi oldu Alev Ejderi. <clears throat> Bunu almamız gerekiyor arkadaşlar. Yasuo'cum gel. <laughs> Yasuo'yu sövüyorlar. Alırsın onu herhalde. Tamam, çarpı varmış, korkuttu beni. Geri dönsem kesebilirim ama artık base atacağım. Canım az. Mid'e gitmem gerekiyor. Bir direkt Rabadon çekmemiz yok mu? Yasuo farmları itiyorum, beni geri düşürüyorsun kanka, başka bir şey değil ki. Adam zaten midde. Şöyle direkt atlayalım, damage'imizi verelim. Öldü zaten. <clears throat> Ben bile beklemiyordum o hasar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt tek atıyor. Saldırabilirsin Yasuo. Ee, soloya gideyim desem Vayne öldü sanırım. Şuraya iteceğim. Olaf'ı gördüm. Bizim ormana giriyor. Girin. Yasuo güzel tuttun. Aferin. Şöyle resetleyelim W. Öldü mü? Öldü. Güzel. Arkadaşlar E'yi orada hızlı attım. Biraz <laughs> heyecanlandım. Ölmeyeyim diye. Rabadon bitmiş. Şimdi uçana kaçana tek atıyoruz. Dokunduğumuz yok olacak. Şuradan bekleme süresi botunu e, önereceğim. Orianna'yı gördüm. Orianna öldü. <clears throat> Mid kuleyi alacağım. Çok önemli. Kuleye altı yüz vurduk arkadaşlar. E, Lig B'nin pasifiyle. Vayne'e gitmek istiyorum. Saldır. Şunu direkt şöyle alalım. Bunu da yavaşlattık zaten. Yasuo aldı. Güzel.
Blue'suna bakacağım. Umarım vardır. Varsa buraya doğru gelir. Gelmiyor. Tamam, biz alalım. Delay var arkadaşlar biraz. Onu dive'leyebiliriz. Draven'da nasıl kaldı o ya? Orianna'ya gideceğim. Farmı itmiş. Şöyle bir alalım hepsini. Farm'a tek atıyoruz arkadaşlar W ile, görüyorsunuz. Şuradan bir canımı doldurayım. Ultim geliyor. Ultim geldi. Şöyle bir ultimizi atalım. <clears throat> Güzel. Base'imizi atalım. Arkadaşlar ben üçüncü item direkt e, Hextech alıyorum. Ve Zhonya. Hextech'in pasifinden bahsedeyim. Bir rakibe düz vuruş veya yetenek atarsanız şu kadar bir büyü hasarı vuruyor. Nerede bu? E, yüz veya iki yüz. Yetenek gücünün bilmem kaçı. Şöyle bir sen tek ye. Sen de öldün. Ben içeri geçeyim arkadaşlar. Bayağı ses var balkonda. Umarım hemen sur vermezler. Kuleye altı yüz vurduk.
Skin the color of bark.
Blue'su çıkıyor. Blue'sunu alacağım.
Digging my earth from my roots and weeds.
Şöyle bir arayalım burayı.
In the arm. Was scarred, but I left my mark. My friend got just that dark.
Lux'ı gördüm.
Feeling like trees digging
Şöyle sen bir öl bakalım. Ama biz de öldük.
just that dark.
Sorun değil.
That bright sunset shines on the gravity right.
Güzel.
Back tonight, sex and life in honor of wide open with a glass of wine, stuck in the barrel
Ee, şimdi ne alalım? <clears throat> Şu itemi alacağım arkadaşlar. Bu itemin pasifi
while the pleasure declines. I'm stacking cheddar while the bread just rise.
canı yüzde yirmi derinin altındaki rakiplere kritik vuruş yapar.
Cuddy, creeping on the come
Bu W, e, W stackleniyor arkadaşlar Lich Bane'le.
sun's up,
Bir damage vuruyor, akıllara zarar.
till I leak my last leader. Here's my one love.
Tavsiye ederim.
All these angels got their guns up, but no fear when my teeth and my tongue touch.
<clears throat>
I am here and I speak for the young bloods.
Onların bluesunda gözüm var, gidiyorum.
Blood and they drug all the anchors up and set sail through the world in the name of trust. Hard work and the crux that it made in us. I'm about to bust on my veins full of gold dust. The nineteen eighty-five California gold rush.
Blue'ları var, güzel.
The spine plus the flesh that it holds up.
Alacağım.
I'm out for mines and my wounds got it sewn up. One crow, one eagle on my shoulder, and my eyes hold the light that approaches.
Şunu bir keselim. Bekleme süremiz ne alemde? altmış, güzel. Zhonya'm var. <clears throat> Dive'leyebilirim. Çek birini Blitz, direkt tek atayım. Dikkatli oynuyorlar. Şu solo kulesi neden alınmıyor acaba? Ben gidip alacağım. <clears throat> Şöyle bir alalım. Arkadaşlar Fizz'in animasyon iptalini de göstereyim size. Sen ne yapıyorsun kanka? Arkadaşlar düz vuruş atıp direkt W'ye basıyorsunuz. Şöyle. Animasyon iptali bu rakibe girerken yapın bunu. Direkt W basmayın yani. <clears throat> Oo, evinden aldı Jax. Jax'i gördüm. Bizim adamı direkt tek dedi adam. Şöyle atarsam tutar.
E'yi otomatik attığım için arkadaşlar başka yere gitti. E'yi otomatik atmayın. <clears throat> Şuradan manamızı fullleyelim. Ultimiz geliyor. Zhonya bile basamadım arkadaşlar. Neyse sorun değil. Son item içlik değneği alacağım. Büyü nüfuzu. Karşıda Vayne kasmış. Ve Jax. on yedi K farm yapmışız. Çok iyi. <clears throat> Vayne iyi oynarsa smurfleyebilir arkadaşlar. Çok güçlü bir A D C ile etti. Vayne'i kesmezseler Vayne hepsini kesecek orada. Tamam öldü, güzel. Şuradaki farm alıp sonra blue alacağım. Şöyle yapalım. bin yüz vurduk. Wow. Şu vurduğumuz damage'e bakın arkadaşlar. bin yüz ne? <clears throat> Şuradan hemen kuleyi almak istiyorum.
You want to tell me what this is all about?
Redlerine bakacağım. Şu an baron almamız gerekiyor. Gereksiz zorluyoruz. Aa, red yokmuş. E geliyor. Oynarım. Aa, Orianna. Ne yaptın öyle? Öldün sen kanka. Seni kimse kurtaramaz. Fizz'in damage'i aşırı var arkadaşlar. Oynayın bu hero'yu. Ultim geliyor. Şöyle bir atalım buraya. Oy!
Doçladık arkadaşlar. Bir buçuk K vurdum adama, şaka mı bu? Arkadaşlar maç bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.